Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ve bugün sizlerle efsane bir video karşınızdayız. Yeni seriye basıyoruz. Arkadaşlarım ile kuşatma, yani kuşatma değil, güç ligi oynuyoruz arkadaşlar. Hemen maç sırasında başlayalım dedik. Başladık. Allah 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 Allah. Tövbe. Ya hocam oraya. Başka bir şey dedim. Lan tırnak kaydı. Ya benim tırnağım değilmiş lan. Uf, vallahi iyi iş çıkardı. Biraz daha Yağız Ege izliyorsan buradan selamlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların ikisini yaparız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Of. Ya siz hep arkadaşlar az önceki video çekiyordum. Videoyu yanlışlıkla yani bitirmişim. O yüzden özür dilerim. Ne güzel başlamıştık ya. Allah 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 Allah. Lan nasıl ölüyorum ya? Lan biz robota dalırken adamlar yandan köşeden buradan şuradan dalıyorlar ya. Aa, maç bitti. Arkadaşlar kaldık. Yenildik. <laughs> Geldi geldi geldi. Ben hazır verdim. Hazır çocuklar. Hazır verin. Tamam lan. <laughs> Yaz Ege. Hadi lan. Hazır ver hazır. Hazır. Tövbe. Hem tam bir Rigo. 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 Rigo diyorum. Rico. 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 Aslında uzak ve yakın dövüşçü. Daryl. Daryl işimi görür inşallah. Daryl niye yakından iyi vuruyor, iyi vuruşları var. Uzaktan da inşallah yaklaştırmayayım arkadaşlar. Evet. Senin seçme sıran diyor. Ben Daryl'ı seçiyorum oğlum. Fazla bozmuyorum sıramı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Radara. Evet, böyle aksesuarları seçiyor. Tabii ki bunu ben bunun ne olduğunu yani anlamadım, o yüzden bunu seçiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, sıcak bölge haritamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıcak bölge haritamıza geçtik. Evet. Allah Allah. Gir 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 şuraya.
Lan bacağımın arasında bir şey. Lan hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan. Adam taktik. Arkadan geliyorlar. Uf. Ona ölseydim bana noob derdiniz. Herhalde ben biliyorum arkadaşlar ben noob demeyin. Hayran sırada ya. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ne diyeyim lan top? Lan adamlar taktik yapıyor bizim yani. Ya <laughs> bilmiyorum beni. Nerede? Of. Tabii tabii. Lan ya. Bu herhalde onlar kazanacak gibi görünüyor. Daryl'ı almakla büyük bir hata yaptım. Siz Daryl'ı almayın bu arada da. Tabii ki oynarsanız. 91. Oh, ölürüm. Vuruşunla 31 canı kaldı sandım ama kalmadı. 96 ve 52'den tabii çalmayız basın. Bitti. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Evet, ikinci maçımıza geçtik. İkinci tura yani. Koşun, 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 koşun. Boş, koş, babuş. Babuş, babuş. Aa, sık sık. Aga bu arada bayramda kaç şeker topladığınızı yorumlara yazın. Tabii ki yorumlar açık olursa. <laughs> Garip bir soruydu. İnşallah. Lan Yalnız Efe şunu bir öldüremedik yani. Aa, sıkıştırdım onu. Tabii. Hadi bakalım. Oo, babuş, babuş, babuş. Takla atıyorum. Bence Yağız Efe yanlış yapıyor. Niye? Orada durmakla bir şey bu adından beri sıcak bölge. Ya bölgeye geçmedi. Öyle mi dinler? Adı zaten ne diyor? Ne diyorsun lan? Kafa. Dararara dararara diyeyim. En sevdiğin şarkıları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada derken maç bitti yani eksik eksik eksik. Bir yenemiyoruz ya, bir yenemiyoruz. Ben şunu ya. Ben şunu ya. Ben şunu ya.
Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşım ile Güç Ligi 1 #1. Evet. Onun YouTube kanalı yok arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanalı olanların ellerinden öpüyorum. Görüşürüz. Bitti mi lan? <laughs> Bitmemiş. Bitmemiş lan. <laughs> Arkaya bitmemiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim ve bugün sizlerle efsane bir video karşınızdayız. Yeni seriye basıyoruz. Arkadaşlarım ile kuşatma, yani kuşatma değil, güç ligi oynuyoruz arkadaşlar. Hemen maç sırasında başlayalım dedik. Başladık. Allah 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 Allah. Tövbe. Ya hocam oraya. Başka bir şey dedim. Lan tırnak. Tırnağım kaydı. Ya benim tırnağım değilmiş lan. <laughs> Uf, vallahi iyi iş çıkardı. Biraz daha Yağız Ege izliyorsan buradan selamlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların ikisini yaparız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Of. Ya siz hep arkadaşlar az önceki video çekiyordum. Videoyu yanlışlıkla yani bitirmişim. O yüzden özür dilerim. Ne güzel başlamıştık ya. Allah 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 Allah. Lan nasıl ölüyorum ya? Lan biz robota dalırken adamlar yandan köşeden buradan şuradan dalıyorlar ya. Aa, maç bitti. Arkadaşlar kaldık. Yenildik. <laughs> Geldi geldi geldi. Ben hazır verdim. Hazır çocuklar. Hazır verin. Tamam lan. <laughs> Yaz Ege. Hadi lan. Hazır ver hazır. Hazır. Tövbe. Hem tam bir Rigo. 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 Rigo diyorum. Rico. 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 Aslında uzak ve yakın dövüşçü. Daryl. Daryl işimi görür inşallah. Daryl niye yakından iyi vuruyor, iyi vuruşları var. Uzaktan da inşallah yaklaştırmayayım arkadaşlar. Evet. Senin seçme sıran diyor. Ben Daryl'ı seçiyorum oğlum. Fazla bozmuyorum sıramı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Radara. Evet, böyle aksesuarları seçiyor. Tabii ki bunu ben bunun ne olduğunu yani anlamadım, o yüzden bunu seçiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, sıcak bölge haritamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıcak bölge haritamıza geçtik. Evet. Allah Allah. Gir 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 şuraya. Lan bacağımın arasında bir şey. Lan, hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan. Adam taktik. Arkadan geliyorlar. Uf. Ona ölseydim bana noob derdiniz. Herhalde ben biliyorum arkadaşlar, ben bana noob demeyin. Hayran sırada ya. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ne diyeyim lan top? Lan adamlar taktik yapıyor bizim yani. Ya <laughs> bilmiyorum beni. Nerede? Of. Tabii tabii. Lan ya. Bu herhalde onlar kazanacak gibi görünüyor. Daryl'ı almakla büyük bir hata yaptım. Siz Daryl'ı almayın bu arada. Tabii ki oynarsanız. 91. Oh, öldürdüm. Vuruşunla 31 canı kaldı sandım ama kalmadı. 96 ve 52'den tabii ki çalmayız basın. Bitti. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Evet, ikinci maçımıza geçtik. İkinci tura yani. Koşun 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 koşun, boş koş babuş babuş babuş. Sık sık. Aga bu arada bayramda kaç şeker topladığınızı yorumlara yazın. Tabii ki yorumlar açık olursa. <laughs> Garip bir soruydu. İnşallah. Lan Yağız Efe şunu bir öldüremedik yani. Sıkıştırdım onu. Tabii. Hadi bakalım. Oo, babuş babuş babuş. Takla atıyorum. Bence Yağız Efe yanlış yapıyor. Niye? Orada durmakla bir şey, bu adından beri sıcak bölge. Ha, bölgeye geçmeli. Öyle mi dinler? Hadi zaten ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Kafa.
En sevdiğim şarkıları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada derken maç bitti yani eksik eksik eksik. Bir yenemiyoruz ya, bir yenemiyoruz. Ben şunu ya. Ben şunu ya. Ben şunu ya. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi arkadaşım ile Güç Ligi 1 #1. Evet. Onun YouTube kanalı yok arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanalı olanların ellerinden öpüyorum. Görüşürüz. Bitti mi lan? <laughs> Bitmemiş. Bitmemiş lan. <laughs> Arkaya bitmemiş. <laughs>